Bir dakika lan. Merhaba arkadaşlar, Spooky'de yeni bir şarkı buldum. Onu size tanıtacağım. Oyuna girek ilk önce. Bir dakika. Evet, evet. Arkadaşlar Black yani korku karakteri. Aga başka seviyelere gidiyorum, izin vermiyor. Tek bu seviyeye gidebiliyorum yani, Spooky seviyesine. Bu da arkadaşlar benim kulaklık da bozukmuş yani bu. Sevmiyorum zaten. Yani tuş gibi lan. Bu benim yani, bunu okula götürmüyorum. Adam diyecek ki niye kadar diye. Bak, bozuk bak, bir şey yok. Götürsem. Ana biz bayağı kompütür eklemiyoruz. Arkadaşlar bayağı da kompütür abi demiş ki onlara bazı karakterleri eklemiyorsun. Dedim Simon'ı bak eklemiyorsun diyor. Ne, niye eklemiyor? Bu da ben düzüm başım kaldım başladım değil mi? Gittim başladım mı hayaline aşık oldum sana değil. Lanet olsun kalbime. Lan ne oldu? Ne oldu lan? Tıklıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Basıyorum basıyorum. Da. Nereydim lan ben? Ben bırak bana gideceğim. Ha. Yeter. Başka seviyelere gitmek istiyorum ben. Ne, yukarı gidelim. Burada aşağıda seviyelere var ama seviyelere oynamayacağım. Bebek seviyesine de gidebiliyorum. Gidebiliyor muyum acaba? Bakmadı ben. Oyna aga. Böyle böyle yapar ya. Bu tuşta bak çok rahatsızcı. Arkadaşlar dışarı çıkacağım. Aa bak kırk derece. Lan ben bak bu bak burada perde var, perdede böyle güneş görüyorum yani, perdeyi açınca gö güneş görünüyor.
Hello, oto pipi hadi tutti ele hello ki. Arkadaşlar yeni şarkıyı bulamadım. Ben kapatırım. Ay ben kapatı, ben kapatı, bu bu kapatı, kapatı. Yeni girip yapacağım ben bunu ya. Of of of. Arkadaşlar Spooky'yi sevenler var. Arkadaşlar bu Spooky. Oha. Lan genişlik geniş. Geniş tamam tamam bu. Bu kadar geniş yeter bana. Spooky alırım lan. Lan ayaklar ne bu? Bekler ne? Aga ya ayaklar ne ya? Vallahi ben telefonu kırmıyorum direkt. Şey kırdım, tuşu kıracağım ha. Al al. Vallahi telefonu <laughs> Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı ya. Tamam iyiydi, tamam tamam şaka. Tamam şaka yaptım. Arkadaşlar şaka tamam şaka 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 yaptım şaka. Şaka. Tamam şaka yaptım. Açılmayınca şaka yaptım. Açılmadı da o yüzden. Bir şey dedi de belki açılmıyor dedi. Hadi iki adım, iki adım atacaksın. Dur iki adım. Hadi bir adım at önce. Hadi iki adım. Hadi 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 hadi. Ama bir tane adım atacaksın geleceksin oğlum, bu kadar basit. Ha, tamam. Evet, spor seviyesine geldik. Teşekkür ederiz size. Lan ne kastı lan oyun. Aşağı gidebiliyorum zaten. Şöyle birazcık şey gittim. Ettim yettim yettim me. Yettim baş edemedim. Hayaline aşık oldum bak. Sana değil. Lanet olsun kalbime. Seni sevme iştenemedim. Ne ne ne. Çünkü e? Tamam bu kadar güzel. Tamam güzel tamam. Şimdi bir dakika. Grey'li bir şarkı yaptım. Onu göstereceğim. Ses fulldü. Sus. Bir dakika ses full mü? Bir dakika Burak git. Burak şimdi.
Lan yanlış oldu. Niye yanlış oldu? Dur. Lan ortada gri olmayacak. Gri kenarda olacaktı ya. Şimdi bu en hızlı çark olabilir. Dur bir dakika.
Bir tane daha vardı. Doğru. Bir dakika. Bir tane daha vardı lan bunun bir şey işi. Black Dos'um da. Dur yok yok. altmış kişi şu an ulaşamıyorum. Ne şaka tuttu lan? Lan. Ne tıklayamıyorum bir şeye. Abi.